Tatlım da beni çok oyaladı.
Ve kıymalı patatesli börek de krem pufun hamurlarıyla birlikte fırında pişmeye başlıyor.
Küçük arabacı aç.
Krem puflar ne durumda?
Sonunda çıkmak üzere.
Kuskus risotto için doğranan mantarlar ayçiçek ve tereyağıyla kavrulmaya başlıyor. Bu arada krem puflar çok güzel görünüyor.
Evet, çok güzel oldu. Olmayacak zannediyordum.
Böreklerini de fırına attı.
Böreklerimi de attım Gürbüz.
Ve şimdi ete geçiyorsun.
Evet, şu an etteyiz.
Risotto için mantarlar da kavruluyor.
Evet, mantarlarımı kavuruyorum şu an.
Risotto için haşlanıp suyu süzülen kuskus kavrulan mantarla birleştiriliyor. Kuskusun üzerine biraz tavuk suyu ve taze yeşillik eklenip iyice karıştırılıyor. Vay! Kuskus risotto bayağı farklı oldu.
Parmesan peynirimi de alabilir miyim?
Tabii. Üzerine bir paket krema ve toz parmesan peyniri eklenen kuskus risotto hazır. Sırada ana yemek ıspanaklı bonfile sarma var. Kenarına ıspanaklı harç yerleştirilen bonfile dilimleri rulo şeklinde birer birer sarılıyor.
Ya.
Pişerken açılmaması için kenarları kürdanla birleştiriliyor.
Abarttım. Niye?
Ya mutfakta işler de epey karıştı. Nerede hata yaptın sence?
Kıvamı çok azalmış. Hatamı da ilk başta hızlı yapıp sonradan yavaşlamam oldu. Ya hiç yavaşlamayacaktım. Çok panik yaptım.
Ya sen panikten hiç yavaşlamadın ki. O yüzden planlamada hata yaptın sanki.
Panik olmaya devam etseydim değil mi Gürbüz?
Ispanaklı bonfile sarmalar bol tereyağıyla ızgara tavada sotelenmeye başlıyor. Başka neler koyuyorsun?
Tane karabiber koydum.
Yakışır. Peki o koydukların taze kekik mi?
Biberiye, bozma biberiye.
O da ete çok yakışır.
Bunlar anlamaz.
Anlamaz mı? Niye öyle diyorsun ya?
Herkes diyecek ki dal koymuşsun üstüne Cansel Hanım.
Bence sen zaman kazanmak için ikinci tavayı da çıkar. Diğer etleri onda sotelersin.
Ispanaklı bonfile sarması bayağı meşakkatli. İnşallah güzel yapabilir. İç harcı falan çok önemli. Onun etinin pişmesi, o eti dövmesi gerekiyor arkadaşımızın. İnşallah güzel olur.
Çok.
Tereyağıyla mühürlenen ıspanaklı bonfile sarmalar fırında pişirilmek üzere tepsiye konulup kalan son etler de mühürleniyor. Bunun üstüne sos falan girecek mi?
Onun üstüne girecek Gürbüz. Soya. Nereden aldım?
Ispanaklı bonfile sarmanın sosu için etlerin mühürlendiği diğer tavaya soya sosu konuluyor. Başka ne koyacaksın?
Biraz tereyağı. Gürbüz. Ondan sonra kekiğimi zaten attım. Tane kekik atacağım ben bunu.
Tane karabiber.
Tane karabiber atacağım, pardon. Birazcık da kekik atacağım.
Mühürlenen etlerin lezzetiyle hazırlanan sos ıspanaklı rulo sarmaların üzerine ekleniyor.
Şimdi ben bunların üstüne kekiğini, biberiyesini.